Hepinize merhaba arkadaşlar. Tuana Er kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli şeker paketini açıyoruz. Bunu ben yaptım. Bunun içinden hem şeker çıkıyor hem de minik minik sürprizler çıkıyor. Hadi o zaman açalım. Kesiyoruz. Tepesini kestik. Bizim şekerimiz kahveli çıktı. Çikolata da çıkabilirdi. Ben çikolata istiyordum ama çikolata çıkmadı. Da şeker çıktı. Başka şeker istiyordum ama kahveli şeker çıktı. Bu da olur. Tadına hemen bakalım. Kahveden nefret edenler yemesin. Ama kahveyi sevmeyenler yiyebilir ama nefret edenler yemesin. Bak ilk önce böyle bir sürprizimiz çıktı. Sonra böyle bir sürprizimiz çıktı. Sonra bir tane de minik çıktı. Büyük, orta, küçük. 3 tane sürprizimiz çıktı. Küçükten başlayalım. Mini çanta, bir tane de elbise çıktı. Acaba bunlar ne için? Hadi şimdi bunu açalım arkadaşlar. Hop. Ortaya açıyoruz. Ortanın içinden o elbisenin turuncusu, bir tane de saç çıktı.
Arkadaşlar, bir tane süpürge çıktı. Ev süpürgesi, oyuncak. Bir tane şort. Bir tane bebek. Bir tane de koltuk çıktı. Bu bebeğimizin eşyaları var. Ben bu elbiseyi daha çok beğendim. Bu elbiseyi giydirmek istiyorum. Saçı çıktı. Saçını takıyoruz. Çantasını da verelim. İyi yolculuklar bebiş. Süpürge çıktı. Bir tane böyle. Bir de koltuk ve şort çıktı. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken şey çok belli. Tabii ki de abone olup like atmak. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.